Renklendirmek istediğiniz beyaz giysileriniz için evde bir alternatif ürettim. Zerdeçalla boyayarak beyaz giysilerimizi sarıya döndürebiliriz. Pamuklular ve ketenler için geçerli olan bu boyamayı şimdi birlikte izleyelim.
Bu bluz neden mutfak tezgahında yatıyor derseniz, <laughs> bu bluz bir boya işleminden geçirilmek için mutfak tezgahında yatıyor. Şu an tek başına bir bluz olduğu için mutfak tezgahına yatırdım. Sırf sizlere göstermek için ütülemedim de çünkü bunu çok uzun zaman önce kaldırdım, bir yerlere tıktım. Sonra düşündüm ki zerdeçalla saçımızı boyadık, çok da kalıcı bir kök boya. Zerdeçalla kafayı bozdum mu, bozmadım mı? Bozmamışımdır inşallah. Bunu bir zerdeçalla boyamak istiyorum. Tekstilci olarak da, asıl işi tekstil teknolojisi olan bir öğretmen olarak da bakalım sizlere faydamız olacak mı? Kendimize bir faydamız olacak mı? Normalde bu tür giysileri vermeyi tercih ediyorum. Ya da toz bezi yapıyorum. Tabii böyle lekeleri varsa toz bezi yapıyorum. Yoksa güzel yıkıyorum, ütülüyorum. İhtiyacı olanlara veriyorum. Ama şu an bir faydamız olsun. Sizlere boyayarak da giysilerinizi geri dönüşüm yapabileceğinizi gösterelim. Tabii beyaz olması çok önemli çünkü başka renklerde farklı renkler verecektir. Tabii deneyebilirsiniz. Bir kotunuzu da boyayabilirsiniz. O zaman biraz yeşilleneceğini, sarıyla mavinin renkleri iyi biliyor olmanız lazım. Böyle 5 kilo sütü rahatlıkla kaynatabildiğiniz bir tencereniz varsa, büyük bir tencere, tabii tek bir gömlek olduğu için ya da küçük bir giysi olduğu için söylüyorum bunu. 60 gramlık bir zerdeçalımız var. Ayrıca Çağlar Baharat, hey reklamını yapıyorum, gördün mü? 60 gramlık bir zerdeçal koyacağım. 3 litre de su koyacağım. Hadi bakalım karıştıralım birbirine.
2 litrelik bir su. Şimdi daha sonra da 1 litresini de ekleyeceğim. Wow, sapsarı bir şey oldu. Kalan 1 litremi de ekliyorum. Kaynatacağım. Soğutmayacağım, ılıtacağım. Kaynatmak için ocağımızın üzerine koyduk. Yüksek ateşte karıştırabilirsiniz ya da karıştırmazsınız. Kaynatırsınız.
Önce bir kaynaması, suyu iyice boyanın çıkması gerekiyor. Bakalım, çok tatlı bir rengi oldu. Bluzumuz da nasıl olacak? Şimdi bunu 15 dakika soğutacağız. Evet, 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 benim bir kedim var. Sokaktan kurtardım. Ama canımı okuyor. O bir bebek.
Bu da sesini dinlediğiniz minnoş.
Bu çamaşır sodası. Karbonat değil, bakın sakın. Çamaşır sodası. 2 çorba kaşığı da bundan ekleyeceğiz. Hazırda bulunması gerekiyor. Şimdi duruldu. 15 dakika bekledi. Altını yaktım. Yakamadım. Yaktım. Yaktım, evet. Şimdi şöyle bir kaşık, ikinci kaşık. Çok dolu olmasına gerek yok. Katalım. Gömleğin, bluzun neyse açılabileceği kadarını açacak, renk alabileceği kadarını almasını sağlayacak. Küçük ocağa koyduk. Karıştırıyoruz. İyice eridiğinden emin olalım. Şimdi biz bunu karıştırıyoruz. İçine koyduğumuz soda zaten çok çabuk eriyen bir şey. Erimiştir. Kaşığımızı ya bir tabağa ya da lavaboya bırakalım. Sarı boyayabilir, belki çıkmayabilir. Ve şimdi bakın birazcık dumanları tutuyor. Kaynamayacak. Evet, evet, doğru anladınız. 90 derece. Elimde derece var mı? Yok. Kısık ateşe koydum. İyice duruldu. 15 dakika bekledim. Kaynattım iyice. Yüksek ateşte yaptım. Şimdi bluzu içine atıyorum. Yazık sana. Bakalım başına neler gelecek. Ay. Ay. Beyaz kirlenince de ne kadar kötü hissettiriyor kendisini. Ay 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 ay. Evet, bunu böyle bırakacağız. Arada geleceğiz. Tıkkıdı tıkkıdı çevireceğiz. Bu arada ebrulu yapmak isterseniz sıkıca pamuk olmayan, naylon olan iplerle etrafından da bağlayabilirsiniz. Aslında ben karadutla çalışmak istemiştim ilk önce.
Karadut mevsimini kaçırmışım. Malum salgından dolayı pazar yüzü görmüyorum. Görseydim aklıma gelirdi. Marketlerden hemen alışverişimi yapıp hızla uzaklaşıyorum. Oralarda da karadut görmedim. Aklıma gelmedi. Biz yine zerdeçaldan devam edelim. Zerdeçal, inanılmaz acı bir koku <clears throat> verdi. Sodayı katınca da bir, ne bileyim, böyle bir kızılcık gibi bir şey oldu bu ya. <laughs> Yemelik bir şey oldu gibi ama sakın yemeyin. Bu şimdi kaç dakika kalacak biliyor musunuz? Bu şimdi 45 dakika kalacak. Evet. Kısık ateşini biraz yüksek açtım. Eğer tıkırdamaya başlarsa kısacağım. Eğer kaynamaya başlarsa ocağın üzerinden alıp kaynamasının durulmasını bekleyip tekrar koyacağım. Kaynamaması gerekiyor. Isı derecesi 90 derece. Ve gördün, bak bak gördün mü? Bak kaçamak var. Bak kaçamak var orada. Onlar ne olur? <clears throat> Açık renk kalırlar. Her yere aynı renk olmaz. Bir iş yapıyoruz. Düzgün yapalım. Her yerini böyle. Ay bu salça gibi oldu yemin ederim. Her yerini açarak, her yerini buldurarak mıçık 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 böyle işinizin olmadığı bir gün uğraşabilirsiniz. Tabii ki beyazı çok kolay boyayacak. Başka renklerde de deneyebilirsiniz. Neden olmasın? Önemli olan <clears throat> doğal üretilmiş olması, pamuklu olması. Pamuklu daha güzel çekiyor. Pamuklu daha güzel belli eder kendisini. Ben burada kamerayı mı kaydırıyorum? Ay çok acayip bir şey çıkacak. Vallahi kara dutu aratmayacak. Ben sarı olacak zannettim. Şöyle ki 60 gram koymuştuk. 60 gram. Gördüğümüz gibi turuncu mu yapacak çıkınca, acaba kırmızı mı yapacak? Öyle bir şeye çevirdi olayı. Ay neyse. Deneriz. Hadi bakalım bu. Bir böyle güzel salçalı mulçalı bir şey gibi oldu ya Rabbim ya. Değişik bir şey oldu. Hadi bakalım ne çıkacak. Ha, bakıyorum kamerada şey çıkıyor. Böyle turuncumsu bir şey. Hayır hayır hayır, bildiğiniz böyle çok tatlı bir bordo görüyorum ben. Şunu kapatsam. Evet bak gördün mü? Daha böyle bildiğin böyle mis gibi bir biber salçası rengi aslında. Bir çilek reçeli renginde. Şu an kameram yansıtmıyor. Yansıtmıyor. Yok, ışığı yakınca da daha açık renk görünüyor. Ay çok güzel bir renk. Bakalım bakalım ne çıkacak hadi.
Evet, an itibariyle 20 dakika oldu. Dumanları tütüyor ama kaynamıyor. İşte bu olacak. Dumanı tütecek ama kaynamayacak. Sürekli böyle kumaşın her ince ayrıntısını, kumaşın her ince ayrıntısını açmaya çalışın. Her yerine o boya değsin, içine işlesin. Almadık, yeri kalmasın. Böyle gidin gelin, gidin gelin. 5 dakika demiyorum, 10 dakika demiyorum. Bırakmıyorsunuz da, bırakıyorsunuz da. Böyle içine çektirene kadar böyle. Şimdi mesela şurada bir üst üste kumaşta yığılma var. Ne yapacağım? Onu açacağım ki şu kenardaki boşluk olan sıvıları, boya sıvılarını buraya geçirmem lazım. Tabii şöyle de yapabilirsiniz. Bu da mantıklı ama önemli olan içerisinde kalacak. Kumaş içerisinde kalmalı. Evet. Mesela bazı yerler daha böyle üst üste. Onları da açalım. Tek tek boyayı hepsini yedirelim. Yani 45 dakika böyle bırakıp gittim. Bu da bunu çekti diye bir şey yok. Emek olmadan yemek yok. Böyle. Kırdamaya başladığı an alabilirsiniz. Benim küçük ocağım gerçekten çok az yanıyor. O yüzden şanslıyım bu konuda. Kaynatmıyor. Hele bir de böyle zıp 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 oynadığım için kaynatamıyor zavallı. Ama bu da benim işime geliyor. Kaynatırsa ne yapacaksınız? Kaynatırsa tencereyi hemen ocaktan alacaksınız. O kaynarlığının geçmesini bekleyeceksiniz. Yine böyle karıştırmaya devam ederek bekleyeceksiniz. Yine ocağın üzerine koyacaksınız canım. Evet canım. Bir 5 dakika bırakayım bakayım kendi kendine şöyle. Şimdi eldiven kullanmamız lazım. Şayet doktor eldiveniniz varsa 2 tane, 3 tane üst üste giyin derim. Şimdi kumaşımızı çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Tamam, görüyormuşsunuz. Dumanları tütüyor. Gayet sıcak. Bunu şöyle yavaş yavaş etrafa. Oy anneciğim çok sıcakmış. Oy anneciğim çok sıcakmış.
Etrafa. Bay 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 bay. Şöyle yapalım. Biraz soğutalım. Süzmeden de alabilirsiniz. Hemen durulayabilirsiniz. Neden süzüyorum? Aslında altta kalan bu suyunun asıl boyasını bu bluzum emdiği için geri kalanı ne boyarsam boyayım çok iyi boyamayacak. Ya da boya yapmak istersem ki tamam, bir denemede öyle yapalım. Boya yapmak istersem de yeniden çamaşır sodası katmam gerekir. Çünkü çamaşır sodasını da bu bluz aldı. Sizler daha açık bir renk elde etmek isterseniz 60 gram yerine 20 gram, 30 gram zerdeçal kullanabilirsiniz. Tabii bir bakalım bakalım burada ne çıkacak. Evet, bence tamamdır. Yine görebiliyorsak durulamaya devam edelim. Bunu yerden yerden yavaş yavaş, suyu biraz kısalım, üstümüze başımıza sıçramasın. Tedbiren tabii ki üstünüzün başınızın da boyaya uygun bir şey olması gerekir. Eski giysilerinizi kullanabilirsiniz. Malum çamaşır sulu mutlaka kadınların ev temizlik giysileri bulunur, vardır. Onları kullanabilirsiniz. Mutfak önlüğü kullanın diyeceğim. Mutfak önlüğünüzü boyar ve aynı zamanda da çıkmaz. Zaten çıkmadığı için şu an bir zerdeçal boyaması yapıyoruz. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Evet. Hala çıkmaya devam ediyor. Soğuk suyla bunu durulayacağız. Burada bırakacağız. Sirkeli suyunu hazırlayacağız. Neden sirkeli suyunu hazırlayacağız? Aynı tencerede yapmayabilirdik. İsteyenler fazla büyük başka tencereleri varsa onları da kullanabilirler. Aynı zamanda hazırlayabilirler. Nasıl hazırlayacağız? Yine aynı şekilde 1 litre sirkeye 2 litre su, 1 su bardağı tuz, bildiğiniz tuz. Kaya tuzu olur, sofra tuzu olur. Kaya tuzu daha iyi olur. Öyle bir tuz hazırlayacağız. Rengini sabitlemek için.
Ve onu çok kötü kokacak sirke yalnız, bunu bilin. Bunda acımsı bir koku oldu. Normal boyalar daha kötü kokuyordu. Çok kötü kötü aman aman kokmadı ama sirke çok kötü kokacak. Mutlaka havalandırma gerekecek. Bunun da boyama şeklini çok sevmedim şu an. Alalı beleli olmuş. Acaba bir saat mi tutsaydık? 45 dakikayı yine de geçmiştir benceleyin. Öyle düşünüyorum. Buralar bak çok kırmızı. Aa, açılıyor. Aynı renge ulaşıyor. Dedim. Demek ki her yerini çitilememiz gerekiyor ki boya tamamen uzaklaşsın. Eldiven kullanmayı unutmayın. Zerdeçalı tırnaklarınızın dibinden çıkaramazsınız. Öyle bir hafta sarı tırnaklarla gezersiniz. Tabii. Kumaş ne çektiyse o arkadaşlar. İçerisinde naylon olan kumaşa bunu da çektiremezsiniz. O tencerede gördüğünüz renge hiç aldanmayın. İçerisinde naylon sentetik yapısı olanlar asla çekmeyeceklerdir. Belki böyle çok hafif alabele bir renk bırakırlar. Bu da alabele oldu ama fena olmadı gibi, dur bakalım. Neler olacak? İsterseniz naylon iplerle bağlayarak buna ebru da yapabilirsiniz.
Kendince bir dalgalar bıraktı. Fena da değil. Mesela koltuk altında sarılıklar vardı. Hiç kalmadı. <laughs> Kalması mümkün mü? Çekti gitti zaten. Bakalım. Sıkınca rengi çıkmayacak. Evet. Bence oldu. Artık rengi çıkmıyor. Evet, ablamız hazır. Sirkeli su son aşaması olacak. Böyle de alışlı belişli bir şey oldu. <laughs> Bakalım. Sirkemizi hazırlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Ben elma sirkesi koyuyorum. Şu an üzüm sirkem yok. Elma sirkemi evde yapıyorum. Hazırda elma sirkem var. 1 litre ölçtüm. 1 litre elma sirkemi koyuyorum. 1 su bardağı dolu dolu tuzumu koyuyorum. 2 litre de, bu kabın tamamı 2 litre. 2 litre de normal çeşme suyu koyuyorum. Önce kaynatacağım. Bu yapılırken çocuklarınızı, eşinizi uzaklaştırın. Hiç anlayış göstermeyeceklerdir. Çok kötü kokacak, emin olun. Kaşıkta bile sarılık kaldı. Tencerede sarılık kaldı. Ama tedirgin miyiz? Hayır, çünkü hiçbir kimyasallığı yok. Elbette ki sıvı krem deterjanla, çamaşır suyuyla ya da ben bitkiseller kullanıyorum. Onlarla çıkar. Çıkmamış sorun mu? Değil. Neden? Zaten yiyip içiyoruz. Zerdeçal yani, hiçbir zararı, hiçbir sakıncası yok. Evet, tuzu eriterek bunu kaynatacağız. Daha sonra küçük ocağa alacağız. Kaynamasına mani olacağız. Kaynamaması gerekiyor. Yine bir yarım saat, 40 dakika, hatta bir saat içerisinde bekleteceğiz ki bluzun rengi sabitleşsin. Bekleyelim kaynasın. Suyum kaynadı. Küçük bir ocağa aldım. İyice kıstım. Ben de duruldu. Siz de durulmuyorsa ocaktan alarak tekrar koyarak durultarak yapmanız gerekecek. Şimdi bluzumuzu koyalım.
Ne eziyet çektin be, ne eziyet çektin be. Ha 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 ha. Evet, sarardı. Aman tanrım. Durun bakayım. Burada bir şeyler oluyor. Burada çok enteresan şeyler oluyor. İstediğimiz sarılığı elde ettik. O halde 60 gram zerdeçal kullanmaya geri döndük. 60 gramdan aşağıya kullanırsanız bu neredeyse bir civciv sarısı gibi görünüyor. Elma sirkesi kullandım. Ancak üzüm sirkesini tavsiye ederim. Şu an çok hoşlaştım. O renk de güzeldi. Ama bunu yapmanız gerekiyor rengi sabitleyebilmeniz için. Bunu yapmazsanız çamaşır makinesinde sürekli diğerlerini boyar. Sizin teninize çıkar. Tabii ki ben giyeceğim 1-2 gün. Yıkayacağım. Tenime çıkıyor mu? Çamaşır makinesinde renk atıyor mu? Onları da deneyeceğim ve sizinle paylaşacağım. Bu bir saat boyunca bu şekilde gel git karıştır, gel git karıştır, her yerine değsin. Ay çok kolunu merak ediyorum. Dur bir bakayım. Kolu kolu kolu. Kolu kırmızılı, kırmızılı kırmızılıydı. Benim sinirimi bozmuştu. Evet, kol burada buldum. Kolu buldum. O kırmızı koyu renkleri kalmamış. Kalmadı. Sirke hemen onları aldı. İyi. Hepsi birbirine oturdu. Oturdu oturdu. Güzel güzel. Tamam. Ay öbür kolu tepiştiriyorum, bulamıyorum, buldum. Evet, onda da kalmamış. Bakayım, kol altları çok kızıl kalmıştı. Tabii. Ay. Ona da bir bakacağım, bakacağım, bakacağım. Evet, şurası kol altı. Evet, hemen orası da kayboldu. Tamam, istediğimiz gibi oldu, oldu. Bunu böyle böyle pinçik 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 oynayacağız. Geleceğiz, gideceğiz, oynayacağız. Böyle oynayacağız bunu. Karıştıracağız. Böyle her yerini bunun bulmasını sağlayacağız. Ay süper süper süper. Süper. Hamarat eller çalışsın. Evlerde bereket artsın. Hadi bakalım. Bir saat sonra görüşürüz.
Evet, sirkemiz üzüm sirkesi kadar kötü kokmadıysa da artık tamam olduğunu düşünüyorum. Bir saat olmadı, 45 dakika oldu. Bence yeterli. Çünkü küçük bir parça. Nasıl alacağız? Böyle hiç elimizi sürmeden alacağız. Lavaboda soğutarak devam edeceğiz. Çok az da olsa bir sarı rengi hala çıkmakta. Tabii bu arada lavabomuz iyice temizlenmiş, yıkanmış, her şeyden arıtılmış olmalıydı. Onu başta yaptım. Rengi böyle. Yıkayacağım, kurutacağım, ütüleyeceğim ve giyeceğim.
Bluzumu giydim, gezmelere gittim, tenime çıkmadı. Herkes çok beğendi, çocuklarım çok şaşırdılar. Yepyeni bir gömleğim olmuş oldu. Tavsiye ederim. Yapmak isterseniz üzerinize çıkmayacaktır rengi. Çamaşır makinesinde renk vermiyor. Başarıyla sonuçlandırdık boyama işlemimizi.